Herkese merhaba. Kripton Mutfağında bugün özel bir istek var. Kabataş Erkek Lisesi mezunları arkadaşlarım, Hababam Korosu'ndan arkadaşlarım, sevgili başkanım Anıl foccacia yapmamızı istedi. Bugün sizler için foccacia ekmek yapacağız. Foccacia bir İtalyan ekmeği, söylediğim gibi yassı bir ekmek, çok kabarmaması lazım. İçinde neler var hemen malzemelere geçeceğim. 500 gram un, 1 çay kaşığı tuz, ben maya 20-25 gram yaş maya ve 1 tatlı kaşığı şeker beraber koydum. Taze biberiye, kuru biberiye ve biraz kuru kekik var. Toplamı 1 yemek kaşığı kadar. 20 tane zeytin çekirdeklerini çıkardım. 7-8 tane de kuru domatesi doğradım. Bunlar da içine girecek. Ben soğanlı seviyorum. İçine biraz da kuru soğan koyacağım. 500 gram un dedik. 400 mililitre de suyumuz var. Hemen başlıyoruz. Önce kuru malzemelerimizi karıştıracağız. Tuzu kattım una. Makineyi çalıştıralım, dönsün. Suyu ve mayayı, bir parça suyu karıştıracağım. Mayayı iyice eriteceğiz. Şeker de hareketlendirecek. Onun için beraber koydum. Evet, ıslak malzemelerimizi de katıyoruz. 5-6 dakika kadar yoğruldu. Şimdi içine bir parça zeytinyağı koyacağım. Ve malzemelerimi, diğer malzemeleri de katacağım. Bir iki dakika yoğurup sonra görmüş olduğunuz döküm tavaya alacağım. Döküm tavanın içini de 2 yemek kaşığı zeytinyağıyla yağlayacağım. Ve şekil verip biraz mayalandıracağım. 20-25 dakika kadar. Evet, baharatları, kuru domatesi, zeytini koydum. Zeytinyağını da koydum. 3 yemek kaşığı. Soğanları da ekliyorum. Bu küçük bir baş soğanın yarısı gibi. Yaklaşık 2 yemek kaşığı yağ döktüm. Bu tavayı yağlayacağım. Ben de elimi yağladım. Hamuru pişireceğimiz kabın içerisinde eşit bir şekilde yaymaya çalışıyorum. Gördüğünüz gibi ben malzemeleri makinenin içerisine attım. O makinenin hızıyla bir takım parçalanmalarla renk alıyor. Bunu seviyorum. Siz isterseniz hamuru makineden çıkardıktan sonra tezgah üzerinde zeytinyağını döküp malzemeleri öyle katıp katlayabilirsiniz hamuru. Bu size kalmış. Benim tercihim böyle.
Evet, hamuru yerleştirdik gördüğünüz gibi. Şimdi bunu bir 20-25 dakika kadar üzerini bir bezle örteceğim ve mayalandıracağım. Evet, yarım saat dinlendirdik. Şimdi fırına atacağız. 180 dereceye ayarladık fırını. Üzerine fırına girmeden bir parça su koyuyorum. Koyduk. Alt üst çalışıyor, fan çalışıyor. Bir de kap içinde su var. Onu da unutmayalım. Ekmeğimiz pişti. Fırından aldık. 30-35 dakika kadar pişirdik. Çıktıktan sonra üzerine zeytinyağı döküyoruz. Bu ekmeğin özelliği bu. Evet, ekmeğin tarifi sevgili dostum diş hekimi Murat Çolpan'dan. Hepinize afiyet olsun. Bir sonraki yemek videosunda görüşmek üzere.